Muazzam bir konukla muazzam bir konu işlemiştik. Kıymetli Funda Yılmaz hanımefendi bizlerin konuğuydu. Astrolojiden bahsetti. Türkiye'de ve dünyada neler oluyor, neler olmuş, neler olacaklardan bizleri haberdar etti. Sizlere bir sözüm vardı. Tek tek burçları irdeleyecektik ve işte şimdi kıymetli Funda Yılmaz tek tek burçları irdeliyor. Funda Hanım, şimdi dilerseniz sırayla burçlarımızı irdelemeye, anlatmaya başlayalım.
Tabii ki. Özellikle yazar olan koçlara sesleniyorum, senaristlere sesleniyorum. Bu dönemde çok ciddi anlamda projelerinizi yapımcılara verebileceğiniz bir döneme girdiniz. Lütfen bu konuları da değerlendirin. Ama hiç farkındaysan evlilikten, aşktan bahsetmedik.
Kısmet nerede?
Kısmet nerede?
<laughs> Hayda!
Sevgili yaylar. Yılın en şanslı burcu kim derseniz artık bu dönemden sonra ikizler derim. Aslanlar, sizler sosyal çevrenizi değiştireceğiniz bir döneme gireceksiniz. Zaten sosyal çevrenizi de değiştirin. E, oğlağa gelelim mi artık?
En çok merak edilen burç. Bütün seyircilerimiz en çok oğlağı merak ediyor.
Oğlağı merak ediyor.
Hadi bakalım oğlak.
Başak Burcu için köle burçlar demiştir. Yani Başaklar çalışmadan duramaz. Sevgili akrepler, çok çektiniz. Hangi konuda çok çektiniz? Nafakaydı, borçtu, vergiydi. Bu konularda gerçekten çok çektiniz ama artık sizin şanslı döneminiz.
Funda Hanım, eminim izleyicilerimiz meraktan çıldırıyorlardır. Çok kısa bir şekilde şu burçlara değinelim mi?
Tabii hemen başlıyorum.
Hadi oğla, oğlaktan başlayalım.
Şimdi <laughs> ya e, oğlağa gireceğim ama tabii ki koçtan başlamalıyım.
<laughs> O en çok oğlağı merak ediyorlar. Evet. Hadi koçtan.
Bir koçtan başlayalım.
Şanslı koçlar.
Oğlağa, oğlağa doğru gelelim. Şimdi bakın burada şunu anlatacağım ben size. Hangi konuda şanslıyız?
Hadi bakalım.
Çünkü Jüpiter şans gezegeni ikizlere girdi. Hep böyle kötü olumsuz şeylerden bahsetmeyelim. Tabii ki hayatta kötü olumsuz şeyler gerçekleşiyor. Ama bunun yanı sıra bize verilmiş olan şanslar var. Peki hangi burç hangi evlerde yaşayacak ve hangi bölümde şanslı olacak? Onları bir anlatmaya başlıyorum.
Haydi bakalım.
Sevgili koçlar diyeyim. Koçlar uzun zamandır belki de yakın çevresinden uzaklaşmış olabilirler. Kardeşlerinden, kuzenlerinden uzak yaşıyor olabilirler. Komşularıyla çok fazla ilişkileri olmuyor olabilir. Bence bu dönemde onlarla biraz irtibat içine girsinler. Çünkü çok yakın çevrelerinden çok büyük şanslar yakalayacağı bir döneme giriyor koç. Şöyle anlatayım, belki de bir komşusu uzun zamandır karşılaşmadı. E, zor günler geçiriyor. Komşusuyla karşılaşacak, komşusu ona diyecek ki ya gel bak işte burada çok önemli güzel bir iş var, bu da tam sana göre. Oo, bir bakacağız koç orada bir kariyerin içerisine girmiş. Özellikle yazar olan koçlara sesleniyorum, senaristlere sesleniyorum. Bu dönemde çok ciddi anlamda projelerinizi yapımcılara verebileceğiniz bir döneme girdiniz. Lütfen bu konuları da değerlendirin. Trafikte dikkat etmelerini söyleyeceğim, olumsuz tarafı. Çünkü hareket evinde gerçekleşiyor o Jüpiter. Jüpiter girdiği alanı büyüttüğü için bu bir yıl boyunca trafikte tüm koçların ciddi anlamda aslında her zaman dikkat etmemiz gerekir ama bu dönemde de daha dikkatli olmaları gerektiğini e, vurguluyor.
e, sistem. Dolayısıyla koçlar da buraya dikkat etsinler. Ve e, mesela diyelim ki böyle pazarlamayla ilgili bir iş yapıyor. İşte bankacı falan bir terfi bekliyor. Buralarda da yükselecek koç. Koç iletişimde ve yakın seyahatlerde. Vize alamıyor ama hani Amerika'dan bahsetmiyorum, öyle uzak ülkelerden bahsetmiyorum. İşte daha yakın.
Kıbrıs.
Ee, Kıbrıs'ta vize almıyorlar zaten.
<laughs> Aynen.
Oraya direkt girebiliyoruz Türkler olarak. Ne? <laughs> İyi ki de oraya girebiliyoruz yani, biliyorsun birçok ülke bize artık şu anda bir ambargo uyguluyor.
Aynen.
Mesela diyelim ki Fransa işte yakın böyle iki saatlik, üç saatlik ama vize alınan yerlerden daha önce bir vize alamadıysa vize de alabilirler.
Aa, çok güzel.
Evet, o zaman boğalara geçiyoruz.
Aynen öyle.
Sevgili boğalar, e, gerçekten sizin için çok güzel bir döneme giriyor. Neden? Çünkü size para, para, para diyorum. Sizler cebinizi dolduracağınız bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. E, boğaların böyle bir şeyi var. E, ikinci evden yaşayacaklar. İkinci evde sizin kendi cebiniz. Yani karşıdan alacağınız bir paralar değil. Mesela bazı boğalar e, eşlerinden belki de faydalanıyorlardı ya da bir ortaklarından daha çok gelir kaynağı alıyorlardı. Fakat artık kendileri parlayacaklar bu konuda. Yatırımlarını çok güzel yapacakları bir döneme giriyorlar. Ama boğaların şöyle bir şeyi var. Biliyorsunuz konforunuza düşkünsünüz sevgili boğalar. E, yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, size bir para akışı olacak. O paraları e, işte tatilde yapma dönemleri geliyor. Oralarda fazla harcamalar yapmamanızı tavsiye ediyorum. E, biriktirin diyorum yani o e, bir tasarruf yapın. Çünkü güzel şanslarınız geliyor o anlamda ve değerdir aynı zamanda. Bir boğa birisinden bir değer görmüyordur. E, o değeri artık görmeye başlayacak. Belki patronu ona çok iyi davranmıyor. E, belki de orada bir baskın e, ve kendisini iyi hissetmiyor. İşte buralar da düzelecek. E, gayet güzel hem değer konusunda hem de para konusunda boğalar çok şanslı bir döneme girdiler diyebilirim. Evet, ikizlere geliyorum. Sevgili ikizler, yılın en şanslı burcu kim derseniz artık bu dönemden sonra ikizler derim. Siz ne istiyorsanız yapabilirsiniz. İkizler, kendinizi baştan sona değiştirebilirsiniz. Çünkü şans gezegeni on iki yılda bir burç değiştirir ve on iki yılda bir e, şans size gülmüş oluyor bu durumda. E, ne diyebiliriz mesela ikizler için? Hani tamam, ne yapsınlar? Mesela işte görüşlerini de değiştirebilirler. Ben demektir çünkü birinci ev. E, estetik mi yaptırmak istiyorsunuz? Yaptırın. E, birini mi bulmak istiyorsunuz? Bunun için kendinize evet yapabilirim deyin. Hani birisiyle kısmet kısmet bulabilirsiniz mesela.
Kısmet. <laughs>
Ya da spora mı gitmek istiyorsunuz? Gidin. Yani gerçekten bu yıl sizin yılınız. Ancak yine de anlaşmalarınızı yaparken, sözleşmelerinizi yaparken, e, projeleriniz konusunda başta da söylemiştim. Buraya dikkat ediyoruz. Projelerimizi saklıyoruz, gizliyoruz, ondan sonra yapıyoruz. Ama ikizler gerçekten yılın en şanslı burcu diyebiliriz. Yengeçler, yengeçler çok çektiniz ya.
Gerçekten yengeçler çok uzun zamandır istedikleri şeyleri elde edemediler. Ruhsal açıdan özellikle kendilerini kapattıkları bir dönem yaşadılar. Yani ben elimi neye atsam kurudu dedikleri bir dönemi de yaşadı yengeçler. Düzeliyor. Yani <laughs> gerçekten artık siz de doğuyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yengeçler asıl iki bin yirmi beşte çok güzel dönemden geçecekler. iki bin yirmi beş yengeçlerin yılı olacak. Ee, ama bu dönemde de artık böyle ekeceksiniz, yani ektiklerinizi biçme dönemine giriyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kendinizi eve kapatmayın, dışarıya çıkmaya çalışın, sosyalleşmeye çalışın. Bu dönem çok zor onlar için. Ee, kendi işlerine çok kapanıyorlar ve sağlıksal problemler yaşamış olanlar var aralarında. Ee, sağlık problemlerini de çözecekler. Yani şifalanacaklar. Yengeçlere ne diyecek, ne dersiniz dersen bu dönem için şifalanma dönemi yaşıyorsunuz arkadaşlar. Siz de lütfen artık e, üzülmeyin. Geçiyor. E, seneye zaten sizin yılınız. Bu sene de ekin. Sonra da biçeceksiniz zaten. Yengeçlerden sonra tabii ki aslanlara geliyoruz. Aslanlar sosyalleşiyorlar. Sosyal gruplarını değiştiriyorlar. Yani aslanlar, sizler sosyal çevrenizi değiştireceğiniz bir döneme gireceksiniz. Zaten sosyal çevrenizi de değiştirin. Hani bir grup var, sürekli onlarla görüşüyorsunuz. Artık bu grubun yanı sıra onlar kalsın, eski arkadaşlarınız sorun değil. Ama yeni bir derneğe üye olabilirsiniz. Yeni bir cemiyetin içerisine girebilirsiniz. Ve büyük hayallerinizin, büyük umutlarınızın olduğu bir evde yaşayacaksınız. Neyi umut ettiyseniz lütfen bunu başlatın. Çünkü büyük hayallerinizin, büyük umutlarınızın olduğu evde şans sizi bekliyor diyebilirim. Başaklar, Başaklara gelecek olursam, Başaklar artık uzun seyahatleriyle alakalı, yurt dışı ile alakalı, işte vize alamadıysanız eğer bu dönemde vize başvurularına başvuruda bulunabilirsiniz. Öğrenciler vardır mutlaka aranızda. Öğrenci başaklar, belki de daha önce veremediğiniz dersleriniz var, sınavlarınız var. Bu sınavları ve dersleri verebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bunun yanı sıra inançları değişecek başakların. Çok farklı bir e, alana doğru gidecekler. Belki de bir meditasyon grubu, bir yoga grubu, böyle bir alanda kendilerini geliştirebilecekleri bir döneme giriyorlar. E, ciddi anlamda onlar da hayatlarında ışığı bulacaklar, yani kendi ışıklarını bulacaklar. Başaklar zaten çok severler çalışmayı, işte çok çalışkanlardır.
Çalışkanlar.
Zaten mesela çok klasikçiler, eskiler. Yani kötü bir şey söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Başak Burcu için köle burçlar demiştir. Yani Başaklar çalışmadan duramaz. Bu dönemde de Başaklarımız yine çalışmaya ve yurt dışı ile ilgili çalışmaya, yurt dışına açılmaya doğru gidebilecekleri bir döneme giriyorlar. Terazi burçlarını geçiyorum arkadaşlar. Terazi burçları kariyerlerinde çok çok önemli bir noktaya gelecekleri bir döneme geliyorlar. Terazi burçları zaten son on sekiz aydır e, hayatlarında kadersel olarak çok büyük değişiklikler yaşıyorlar. Çünkü tutulmalar terazilerde gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, terazi kadersel olarak büyüyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Özellikle statü anlamında yükseleceğiniz bir döneme giriyorsunuz. E, işinizle alakalı yapmak istediğiniz herhangi bir projeniz varsa E, bunu harekete geçirin. Artık sizin e, parlama zamanınız. Ee, özellikle oyuncu olan terazilere sesleniyorum. Ciddi anlamda parlayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bankacı olan teraziler, terfi edeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ev hanımı olan teraziler, belki de eşiniz size dönüp de e, bir statü sağlayacak. Yani sizin hobilerinizi işe çevirebilir. Yani birisinin desteğiyle hobilerinizi işe çevirebileceğiniz bir döneme de giriyorsunuz. Teraziler gerçekten kariyerleri konusunda çok mutlu bir döneme doğru gidiyorlar. Sevgili akrepler, çok çektiniz. Hangi konuda çok çektiniz? Nafakaydı, borçtu, vergiydi. Bu konularda gerçekten çok çektiniz ama artık sizin şanslı döneminiz. Eşinizden bir fayda görebilirsiniz, iş ortaklarınızdan fayda görebilirsiniz. Akrepler gerçekten çok uzun zamandır yaşamış oldukları bu kaosun içerisinden, bu bir yıl içerisinde çıkabilecekler. Bu ekonomide Yusuf'cum tabii ki çok zor belki ama en azından bir kısım paralar onlara gelecek ve belki de bir kısım borçlarını artık kapatabilecekler. Bu arada ameliyat olması gereken akrepler olacaktır. E, korkuyor olabilirler. Ameliyat konusunda da şanslı bir döneme girdiler. O konuda da şifalanacakları bir dönemdeler. Şimdi şu ana kadar sürekli işte para geldi insanlara, bir şekilde işte büyük hayallerini gerçekleştirdiler. Ama hiç farkındaysan evlilikten, aşktan bahsetmedik.
Kısmet nerede?
Kısmet nerede?
<laughs> Hayda!
Sevgili yaylar. <laughs> Sevgili yaylar, çok seviyorsunuz özgürlüğü, sorumluluk almıyorsunuz.
<laughs>
Hani evlenmek konusunda her zaman böyle bir duruyorsunuz. Fakat artık zamanı geldi diyebilirim. Bu yıl içerisinde ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Gerçekten evlilik konusunda çok önemli bir dönemecin içerisine giriyorsunuz. Ortaklarınızla yaptığınız işlerde de güzel şeyler yaşayacaksınız. Ortaklı işlere girebilirsiniz. Bunun yanı sıra burası açık düşmanların evidir. Yedinci evden yaşıyorsunuz çünkü bu Jüpiter'in şansını. Yani rakipleriniz demektir. E, yaylar hepimiz mi evleneceğiz diye sorabilirsiniz. E, tabii ki hepiniz evlenmeyeceksiniz. Bazılarınız evli. Evli olanlarınız eşlerinizle aşkınızı tazeleyeceksiniz. Çok önemli, çok güzel günler yaşayacaksınız. E, evlenme aşamasında olan yaylarımız evlenecek. Ama bunların hiçbirisini yaşamıyorum, bana ne olacak diyorsanız rakipleriniz arkadaşlar. Rakiplerinize karşı galip geleceğiniz bir dönem içerisine giriyorsunuz. Göreceksiniz gizli düşmanlarınız açığa çıkacak, korkmayın. Onların hepsini temizleyip yolunuza devam edeceksiniz. Muhteşem günler sizi bekliyor. Evet, Yusuf çok bekledin. E, Oğlağa gelelim mi artık?
En çok merak edilen burç. Bütün seyircilerimiz en çok oğlağı merak ediyor.
<laughs> Oğlağı merak ediyor.
Hadi bakalım oğlak.
Ee, oğlaklar da çok çektiler. Oğlaklar zaten, bakın oğlaklar, bunu unutmayın. on altı yıllık bir serüveninizi bitiriyorsunuz. on altı yıllık artık ne çektim be oğlak dediğimiz şeyi bitiriyoruz. Yepyeni bir döneme giriyoruz.
Oğlakların hem teknoloji açısından mesela eğer bir medya işi yapıyorsanız oğlaklar ya da bir sosyal medyada bir iş yapıyorsanız gerçekten muhteşem işler başaracağınız bir döneme giriyorsunuz. Bir kere günlük rutinleriniz değişecek. Günlük rutinleriniz, Yusuf'cum diş fırçalaman bile senin günlük rutinin. Belki onun tarzını bile değiştireceksin. Bazı oğlaklar evcil hayvanlar edinecekler. Mesela patili dostlarınız olacak belki de. Ee, orada, orada da böyle çok önemli bir aşamadan geçeceksiniz. O size çok iyi gelecek çünkü. Şimdi bir dipnot düşmek istiyorum arkadaşlar. Patili dostlar alırsanız gerçekten size çok uğur getirecek ve çok önemli olacak sizin için. Hayatınızı değiştirecek. O yüzden tüm oğlaklara tavsiyemdir. Eğer yoksa mutlaka bir patili dostunuz olsun, bu süreç içerisinde size çok büyük şans getirecek. Bunun yanı sıra yapmış olduğun sözleşmeler, anlaşmalar, harika işlere adım atacaksın. Özellikle günlük işlerinizde, mesela günlük çalışıyorsunuz, hizmet aldığınız alanlar, hizmet verdiğiniz alanlarda çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Terfi etmek mi istiyorsunuz? Edeceksiniz. Ee, eskiden mesela sizin üzerinize çok geliniyordu, işte işler bir türlü ilerlemiyordu. Artık işler ilerleyecek Yusuf. Yani gerçekten çok ciddi anlamda oğlakların önü açılacak.
Oğlakların önü açık.
E tabi ne olacak? Bu kendi işinde, günlük rutininde iyi gidince e tabi buradan para da gelecek bir şekilde.
Evet.
Yani hem günlük işlerinde, rutinlerinde büyüyecek, terfi alacak, yükselecek. Belki de bazıları genel müdür seviyesine gelecek. Kamuda çalışanlar özellikle. Şimdi bakın devletin altyapısı değişecek zaten. Böyle bir sürece giriyoruz. Eğer oğlaksanız ve kamudaysanız, iç işleri, dış işleri vesaire bu tarz bir iş yapıyorsanız sizin yıldızınız parlayacak diyebilirim. Kamu, e, oğlaklar parlıyor diyebilirim.
Yaşadık oğlaklar, yaşadık.
<laughs> Evet, şimdi yine hani e, oğlaklar da yine iş güç falan. E, tam evlilik de var. Aşk yok mu aşk?
<laughs> Yok mu?
Kovalar, aşk var, aşk.
Aa.
<laughs> Gerçekten sizin flört eviniz kaynıyor arkadaşlar. Bu bir yıl içerisinde inanılmaz insanlarla karşılaşacaksınız. Ee, çok fazlasıyla talep alacaksınız aşk konusunda. Seçimlerinizi doğru yapmanız çok önemli. Ee, gölge taraflar çalışacak çünkü. Ee, mutlaka birisi size karşılaş, birisiyle karşılaştığınızda hemen aa işte bu benim ruh eşim olabilir mi diye düşünmüyoruz. Öncelikle birkaç e, dönem konuşup bir tanıyoruz o kişiyi. Ondan sonra zaten anlayacaksınız o sizin ruh ikiniz, ikiziniz mi değil mi? Çünkü orada çok büyük şansınız var zaten. E, bu arada hobilerinizi işe çevirme dönemi diyebilirim. E, hobi e, mesela diyelim ki işte e, evde bir çanta yapıyorsunuz, ev hanımısınız. E, bu çantalarınızı sosyal medyaya koyarak çok güzel kazançlar sağlayabileceğiniz de bir döneme giriyorsunuz. E, ya gerçekten çok güzel. Yani eğlence, e, mutluluk, aşk, flört, yani kovalar Gerçekten tatlı bir dönemdesiniz. Çocuklarınızla alakalı. Bu arada çocuğu olmayan kovalar, üzülmeyin. Tüp bebek tedavisi yaptırabilirsiniz. Bu dönemde tüp bebek tedavisi yaptıran kovaların sonuçları daha iyi gelebilir diye düşünüyorum. Ee, çocuğu olanlar da çocuklarıyla alakalı çok tatlı şeyler e, yaşayacaklar. Belki de işte hani e, sınavlara girecek olan çocukları var. E, bunlardan çok başarılı sonuçlar alacak kovalar. Mutlusunuz ya, şans size gülüyor yani. Ee, evet, artık son burcumuza geliyoruz. Balıklar. Balıklar, kök problemlerinizi çözüyorsunuz. Şimdi Yusuf'cum, balıklarda şöyle bir problem vardı şimdiye kadar. Çok fazlasıyla ruhsal açıdan e, kendilerini iyi hissetmedikleri bir dönemdeydi. Biraz yengece benzer bir dönemdeydi. E, ailesiyle alakalı problemler yaşayan balıklar olmuş olabilir. E, aileleriyle görüşün. Ailenizle görüşün. E, o aileyi bir araya getirin lütfen mutlaka. E, belki de çok fazlasıyla çalıştınız. Bir yandan çalışırken ailenizi e, çok fazlasıyla işte hani yanlarında olamadınız. Ama bu dönem ailenin yanında olma dönemi balıklar. Hatta e, balıklar için şöyle güzel bir dip, dipnot düşelim mi? E, ev almak isteyen balıklar çok şanslısınız. Belki de bu dönem gerçekten hayalinizdeki eve kavuşacaksınız diyebilirim. Balıklar da gerçekten bu dönemde e, ruhsal sorunlarını çözecekler. Bazen kendileri çok fazlasıyla feda edilmiş, her şey benim başıma geliyor, bunları neden hep ben yaşıyorum diyen balıklar oldu. İşte bu sorunlar çözülecek. Belki de e, yine o da meditasyon yoluyla, namaz yoluyla, e, gerçekten bunlar çok önemli. Yani ruhani bir şeylerle kendi ruhlarını temizleyecekleri e, önemli bir döneme giriyorlar. Arkasından da akış geliyor zaten. Balıklar, siz de bu anlamda şanslı olacaksınız. on iki burcu da çok seviyorum. Hepinize de e, güzellikler ve şanslar diliyorum diyeyim. <laughs>
Efendim, kıymetli Funda Yılmaz'ı dinledik. Birbirinden değerli burçlarımızı tek tek bizlere anlattı. Hayırlı olsun diyebileceğimiz burçlar var. Dikkat etmeniz gereken şeyler var. Kıymetli Funda Yılmaz'ı takip etmeyi unutmayın. Tabii ki İstiklal Gazetesi'ni takip etmeyi unutmayın. Farklı bir içerikle tekrar karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.